Beşşar Esed ve eşi Çin'de görkemli bir törenle düzenlenen Asya Oyunları'nın açılışına katılırken Esed medyası yerel bir etkinlikle Kafar Zeyta Uluslararası Stadyumu'nun açılışını kutluyordu. Yukarıdaki örnekle birlikte Beşşar Esed'in Çin ziyareti ve orada gerçekleştirdiği etkinlikler ülkesinin içinde bulunduğu çelişkili durumla keskin bir tezat oluşturuyor. Uyuşturucu baronu Esed ve beraberindeki heyet, Çin'in Hangzhou Havalimanı'na taşıyan uçakla başlayan yolculukları Suriye'ye ait bir uçak yerine Çin Devlet Başkanlığı'na ait bir özel uçağıyla gerçekleşti. Bunun nedeni Esed'in döneminde zaten yolsuzluk, nepotizm ve kötü yöntemle zayıflamış önemli bir sektör olan Suriye'deki sivil havacılığın insan kaçakçılığı, cephane nakli ve paralı asker taşıma operasyonlarını kolaylaştırmak için uygulanan yaptırımlar karşısında tamamen devre dışı kaldı. Beşşar Esed'in Çin ziyareti Suriyeliler için rahatsız edici bir tabloyu gözler önüne serdi. Neredeyse her Suriyeli ailenin üyeleri farklı ülkelerdeki dağılmış olarak yaşıyor. Ancak Esed ve ailesi Çin gezisi sırasında vize gerekmeksizin istedikleri ülkeleri bir arada gezebiliyor. Diğer Suriyeliler ise dünyanın en pahalı ve en değersiz pasaportlarına sahip olmanın getirdiği zorluklarla boğuşuyor. Beşşar Esed'in Çin'in kırsal bölgelerini ziyaret etmesi başka bir zıtlığı da gözler önüne serdi. Esed, Çin'in tipik bir köyünü dolaşırken Suriye'de bir çocuk, Dera'nın Yermuk Havzası'ndaki köylerde içme suyunun kirlenmesi sonucu 700 kişinin etkilendiği zehirlenme olayının ardından elinde taşıdığı pembe yardım erzak poşetiyle görüntülenmişti.
شايل سيروم بيده وماشي، وكلها على هالحالة.
Suriye'nin kırsal bölgelerindeki felaketler sadece su kirliliği ile sınırlı değil. Aynı zamanda bölgedeki yıkımın ve kitlesel göçlerin ölümlere yol açıyor. Bunun yanında yakıt fiyatlarının tarihi seviyelere çıkmasıyla yükselen maliyetlerle tarımın zorlaştığı bir döneme de tanık olunuyor. Bunun temel sebepleri arasında ise hükümet yönetim eksikliği ve Esed yönetiminin Rus destekçilerin çıkarları lehine gübre gibi temel tarım malzemelerinin eksikliği bulunuyor. Beşşar Esed'in eşiyle birlikte Çin Devlet Başkanı Xi Jinping davetlisi olarak katıldığı yemek oldukça çarpıcı. Zira Esed ülkesini işgalcilerin eline bırakarak halkını öldüren, işkence eden, sürgün eden ve ülkenin kaynaklarını yabancılara ipotek eden bir lider olarak tanınıyor. Bu bağlamda Esed'in devlet protokolünde düzenlenen davette lüks bir ortamda yemek yemesi, sıradan vatandaşlarının %90'ının zor koşullar içinde yaşadığı bir dönemde oldukça çelişkili bir görüntü oluşturuyor. Bu, Ürdün'deki Zateri ve Azrak kamplarında bulunan Suriyeli mültecilerin hayal dahi edemeyeceği bir durum. Çünkü bu insanlar BM yardımlarının kısıtlandığı zorlu koşullarla mücadele etmek zorundalar.
ندبر حالنا يعني، بدال ما ناكل ثلاث وجبات باليوم، صرنا ناكل وجبتين نتأقلم قاعدين.
Görünüşe göre Beşşar Esed'in sorumluluk duygusu eksikliği hala devam ediyor ve muhtemelen böyle devam edecek. Tarihteki diğer baskıcı rejimlerin kullanmış olduğu sistemler hala günümüz diktatörlükleri tarafından sürdürüldüğünü açıkça gösteriyor. Bu zalim lider ailesi en yakın çevresiyle birlikte bolluk içinde yaşarken, halkın geri kalanı destekçileriyle olsun veya muhalifleriyle birlikte yoksulluk, açlık, mülteci krizi ve kanlı ölümlerin içinde sıkışıp kalmış durumda.
参加拳击、乒乓球、马术等7个项目的比赛。